Merhabalar sevgili yay burcu dostlarım, hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir sevgili yaylar. Bugün sizin için kahve falı bakmak istiyorum. Evet, şöyle her zamanki gibi e, kahvemi içtim, fincanımı kapattım. Yay burçlarına niyet aldım. Kısa vadede, uzun vadede e, fincanımda neler görürsem sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Sizler dileğinizi tutun e, ve niyetinize odaklanın, fincanınıza odaklanın. Bakalım neler söyleyecek bizlere. İyi olanı, güzel olanı alın, kabul edin arkadaşlar. Hazır mısınız? Evet, şöyle neyse haliniz o çıksın falınız diyerek fincanımı açmak istiyorum sevgili yay burçları. Şöyle bir bakalım. Evet. Şimdi sevgili yaylar, biraz umutsuz gördüm. Sizi umudunuz tükenmiş. Sanki e, bir hayal kırıklığı yaşamış gibisiniz. Özellikle orta boylarda bir adamla ilgili bir sıkıntı yaşanmış gibi gördüm. Bu kişinin e, size karşı bir yanlış davranışı mı oldu, üzücü kırıcı bir sözü mü oldu? Hepsi olabilir ama biraz sanki canınızı sıkan durumlar var. Yalnız e, bu ara uykularınız bundan çok etkileniyor. Farkında mısınız? Yani birilerinin aslında size yaşattığı şeyler size artık eskisinden daha kırıcı gelmeye başlıyor. Mesela şey diyorsunuz, hani eskiden belki işte bu kadar kırılmazdım böyle bir duruma, bu kadar üzülmezdim ya da beni bu kadar etkilemezdi ama şimdi daha çok etkiliyor diyorsunuz. Bazen oluyor günlerce etkisinden çıkamıyorum, bazen oluyor daha fazla etkisinden çıkamadığım oluyor diyorsunuz. Daha hassaslaşmışsınız, birazcık daha böyle e, belki e, kırılgan olmuşsunuz arkadaşlar. Yani böyle bir durum gelişmiş. Bunu fark ediyorsunuz. Ya bir komşunuz için mi diyeyim, bir akrabanız için mi? Büyük bir iyilik yapıyorsunuz siz. Yakın çevrenizde e, bir insan için iyilik yapıyorsunuz ama bu kişiye sadece kendiniz de değil iyilik yapmanız. Sanki birilerini böyle birileriyle konuşuyorsunuz, onlara da destek olması için konuşuyor olabilirsiniz. Belki ailenizden birileriyle konuşuyorsunuz bu konuda. Ama ciddi manada güzel bir destek olacaksınız arkadaşlar. Çok büyük bir iyilik yapacağınızı gördüm. Uzun zamandır bir şey istiyor olabilirsiniz. Böyle güzel bir zaman geçirmek istiyorsunuz. Belki çok iyi bir arkadaşınızla bir buluşma, görüşme istiyorsanız, uzun süredir de işte görüşemiyoruz diyorsanız onunla buluşacaksınız ve e, düşündüğünüz gibi çok güzel zaman geçireceksiniz. Belki bu kişi çok dertleşmeyi sevdiğiniz bir insan, içinizi açabildiğiniz belki tek insan olabilir. Onunla konuşacaksınız ve çok güzel zaman geçireceksiniz arkadaşlar. Onun etkisi, enerjisi sizin üzerinizde çok olumlu etkiler yapıyor. Siz de aynı şekilde onu etkiliyorsunuz.
E, bu arada iş yerinizde bir süredir haksızlığa uğradığınızı görüyorum. Yalnız bunu birisine, özellikle birisine anlatmaya çalışıyorsunuz siz. Bu anlatmaya çalıştığınız kişi de bir türlü sizi anlamıyor ya da haksızlığa uğradığınızı görmüyor. Şimdi bayağıdır uğraştığınız bu konuyla ilgili bir anda arkadaşlar öyle bir şey olacak ki doğru yanlış her şey görünecek. Siz kendinizi anlatıyorsunuz ya, karşı taraf anlamıyor ya, bir anda her şey ortaya çıkacak. Artık kendinizi anlatmanıza da gerek yok. Zaten her şey ortaya çıkacak. O yüzden içiniz ferah olsun. İş yerinde yaşadığınız sorun bir anda çözümlenecek. Eğer iş arıyorsanız e, yay burçları olarak çok güzel bir iş bulacaksınız. Ve bu gireceğiniz iş uzun vadede çalışacağınız bir iş olarak görünüyor. Ya da bakın evinizde, hanenizde iş arayan birisi varsa bu onun için de geçerli. Çünkü hane içerisinde bir şans var. İşle ilgili yeni bir başlangıç var ve bu sizi de etkileyecek arkadaşlar. Birisi size şunu söylüyor bakın. Söylediği şeyi e, direkt olarak size söylüyorum. Diyor ki seni çok özlüyorum. Seni çok özlüyorum ve sana söylemek istediğim şeyler var. Sen diyor benim gözümde her şeysin. Seni diyor gerçekten çok beğeniyorum, çok seviyorum ya da çok özlüyorum. Sana diyor söylemek istediğim her şeyi diyor söyleyeceğim. İçimde tutmayacağım hiçbir şey diyor. Bakın söylemeye hazırlanıyor arkadaşlar. Şaşıracağınız şeyler duyabilirsiniz, itiraflar ama güzel manada. Üçüncü kişilerden yana bir ayrılık yaşadınız mı? Sevdiğiniz biriyle, partnerinizle ya da varsa eşinizle. Bakın burada üçüncü kişilerden yana onların sebep olduğu yaşanan bir ayrılık görünüyor. Bu konu sizi çok düşündürüyor. İçinize bazı şeyleri sindiremiyorsunuz. Bazı konular var ki hazmedemiyorsunuz. Ya sevdiğiniz insana çok kırılmışsınız. Üçüncü kişilerden etkilendiği için ona çok kırılmışsınız. Ama kendini affettirir bu kişi, bilginiz olsun. Asla ama asla affetmem dediğiniz bir durumda bile çok büyük konuşmayın derim ben. Bir de partneriniz varsa ve beklentiniz bu kişiden artık bir şeyleri düzeltsin, artık bir şeyleri güzelleştirsin ise bu beklentiniz olacak arkadaşlar yakında. Yani partnerde ya da sevdiğiniz insanda bir farkındalık yaşama durumu olacak. Her şeyin farkına varıyorum diyor ve her şeyi toparlıyorum, düzeltiyorum. Seninle ben olabilmek için diyor her şeyi yapıyorum. Böyle bir etki göründü arkadaşlar sevdiğiniz insandan yana. Evet, şöyle tabağımıza da bakalım sevgili yaylar. Şimdi Biraz ardınızdan yapılan konuşmalardan rahatsız olmuşsunuz. Hiç ummadığınız bir insan konuşmuş. O yüzden aslında biraz şaşırmışsınız bu konuyla ilgili. Şöyle söyleyeyim, bazılarınız için beklenmedik, bakın sürpriz gelişmeler var. Şunu görüyorum ben, çevrenizdeki insanlar böyle ağızlarını açmışlar adeta, bu şaşkınlık ifadesi. Yani nasıl olur diyorlar, bu kadar, bu kadarı nasıl olur diyorlar. Öyle güzel bir şey yaşayacaksınız ki arkadaşlar. Bakın bu sizin beklediğiniz, istediğiniz bir şey olabilir. Bunu alın, kabul edin lütfen. Ve çevrenizdeki insanlar şok içerisinde. Bu çok büyük bir işle ilgili yükseliş olabilir. Çok mutlu olacağınız, sizin için çok mutlu olacağınız bir karar olabilir. Ama şok içinde böyle herkes bakıyor size. Ee, ve e, sizin bu konuyla ilgili sessiz bir bekleyişiniz olduğunu da görüyorum. Bu arada e, bakın birisinden haber bekliyorsunuz siz. Şimdi bu, bu kişi size bir adım attı, atacak bir haber geldi, gelecek, bir gelgitler yaşanıyor, bir adım atıyor, bir geri çekiliyor filan. Birdenbire gelebilir, bilginiz olsun. Hani böyle gelgitli bir ilişkiniz varsa, gelgit enerjide bir sevdiğiniz birisi varsa birdenbire gelecek. Ve konuşacaksınız ve bütün sorunları çözeceksiniz. Ben yay burçlarını aşk hayatında biraz şanslı gördüm yani bu dönem. Partnerde veya işte sevdiğiniz insanda ciddi güzel değişiklikler hissedeceksiniz. Bu arada yaşça büyük bir insan, yakın çevrenizde böyle sağlık durumuyla ilgili biraz sıkıntı yaşayan yaşça büyük bir insan olabilir. Bu kişiyle ilgili de bir şifalanma haberi alacaksınız arkadaşlar. Evet, teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.